Bile birisi bir duman.
Gece sinsi bir duman.
Gelin gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi sinir bir.
Gece.
Evet, bu videoyu boşuna izlemediniz. Aslında günlük hayatta Kandıralı Ferdi'den çok farklı değiliz. Tabii bu biraz abartı gelebilir ama inanın yanlışı o kadar çok konuşa konuşa normalleştirmişiz ki anlatım bozukluğu yaptığımızın farkında bile değiliz. Oğlum yani gençler yapamıyorsunuz bu işi falan demiyorum. Yani biz de onu yapıyoruz. Yetişkinler olarak her şey anlatım bozukluğu abi. Hadi gelin dilimizin inceliklerine bir bakalım. Eğer ciddi anlamda bakmaya karar verirseniz görebilirsiniz. Asıl bakanlar görenlerdir. Uy. Evet gençler, anlatım bozukluğu. Cümlede kullanılması gereken bir öge varsa eğer, öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğunu konuşuyorsak biz anlatım bozukluğuna yol açıldığını görebiliriz. Demek ki bazı ögelerin kullanılmaması veya hatalı kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu olabilir. Şimdi cümlenin ögeleri konusunu öğrendiniz. Öge eksikliği nedir? Cümlenin içerisinde öge yok demektir abi. Gelin örneğe bir bakalım. Tanımlarla sizi boğmayacağım. Güzel bir şekilde kıymet vere vere beni dinleyin. Herkes yaz sıcağının keyfini çıkarıyor. Çat buraya bir şey gelmesi lazım. Soğuk günlerin gelmesini istemiyordu. Kim istemiyordu soğuk günlerin gelmesini? Abi tabii ki hiç kimse istemiyor. Biz zannediyoruz ki buradaki herkes aslında bu cümleyi de bağlıyor zannediyoruz. Hangi cümleyi? Bak dikkatli bir şekilde bakın. Direkt örneklerle başladık. İki tane cümle var. Bak ikinci cümlenin altını yeşille çizdim. Geri kalan kısım birinci cümle abi. Birinci cümlenin ögesi diğer cümlenin de ögesi zannettiğimiz için anlatım bozukluğu yaptık. Demek ki buradaki herkes burada hiç kimse olarak yer almalı. Şimdi gelin bir diğer örneğe bakalım, birazcık daha yakından pekişsin. Bakın herkes yaz sıcağının keyfini çıkarıyor, hiç kimse demiş. Bakın burada belirtmiş, gördünüz mü altında çat. Burası buranın çözümü yani. Şimdi Yavuz'un filmi birazdan biter ve yanımıza gelir. Abi bak ve bağlaçla ayrılmış bir cümle var burada. İki tane yüklemi olan bağlaçla ayrılmış bir cümle. Cümle türleri konusuyla alakalı da minik bir atıf yaptık bir önceki konuya. Ben genelde örnekleri verirken böyle konular arasında turlarım. Benim tarzımı kavrayanlar Türkçeden kaçırmayacak. O yüzden Osman Hoca bu konuyu anlatırken diğerlerine de dedem minik minik giriyor diye düşünen arkadaşlarım, bana kendinizi bırakın baba. Sal bir kendini. Tamam mı? Rahatta kal, ben halledeceğim. Şimdi ben burada şüphelendim. Neden şüphelendim? Birden fazla yüklemli bir cümle var. Demek ki tek cümle gibi görünen bu cümlede iki tane ayrı cümle var. Ve burada ögeler değiştirilebilir. Bakın Yavuz'un filmi birazdan biter. Kim yanımıza gelir baba? Kim yanımıza gelir? Abi Yavuz'un kendisi gelmez mi? O zaman burada Yavuz'un olan şey burada Yavuz olarak karşımıza çıkacak. Öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Hangi öge abi? Tabii ki burada ne vardı? Özne. Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına bakıyoruz çünkü. Kimse yapılanları eleştirmiyor. Herkes Yapılanları kabulleniyor demek istiyor aslında. Bak burada da yazmış. Nesne eksikliğinden kaynaklanan nedir? Az önce öge özne eksikliğinden kaynaklanandı. Şimdi de nesne eksikliğinden kaynaklanacak. Görüşlerimi Mustafa'ya anlatmış. Kimi ikna etmiştim abi? Mustafa'yı. O zaman buraya geliyorum. Buraya da Mustafa'yı yazıyorum. Tamam mı? Ya da onu yazıyorum. Bak burada onu yapmış. Dedem bize masallar anlatır. Kimi eğlendirirdi? Bizi. Tamam mı? Bak burada bize olan burada bizi olmuş. Burada bize olan burada bizi olmuş. Gördün mü? Bakın burada arabaya olan burada arabayı olmuş. Gördünüz mü? Demek ki nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var imiş. Bir de yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna bakalım. Sıralı ve bağlı cümlelerde görünürmüş. Yani birden fazla yükleme olacak cümlelerin, tamam mı? Şöyle çizeyim buraya. Bakın şunlar yüklem, tamam, cümlelerin sonlarında. Bunlar sıralı veya bağlı. Yani virgülle ayrılmışsa sıralı. Mesela ama diyelim mesela şuraya. Bağlaçla ayrılmışsa da bağlı cümle, tamam mı? Şimdi şöyle renklerini ayıralım. Ulan ne hizmet ediyoruz ya. Bak şurada virgülle ayrılsın. Buna sıralı cümle diyeceğiz. Tamam mı? Bu da bağlaçla ayrıldığı için bunu da purple yapalım. Buna da bağlı cümle diyeceğiz. Sıralı ve bağlı cümleler bu demek annem. Devam ediyorum. Şimdi Sinan takdir. Ben de teşekkür belgesi aldım. Şimdi burada yüklem. Sinan takdir aldım diyebilir miyiz? Aldım. Hocam ben zaten günlük hayatta böyle diyorum diyenler var ya. Yıkılın ulan karşımdan. Ne yapıyoruz? Sinan takdir aldı dememiz lazım. Ben de teşekkür aldım. Ne eksikmiş burada? Yüklem eksikmiş. Bakın burada yazmış. Gördünüz mü? Diğer örneklere de bakın. Sadece sonuncuya bakacağım. Kahvaltıda peynir, ekmek ve çay içtik. Baba peynir ve ekmeği içemezsin. Evet, bazı arkadaşlarımızın bunu içtiğini biliyorum. Sizlere başarılar diliyorum. Kahvaltıda peynir, ekmek yedik ve çay içtik olması lazım. Bunun orijinali. Bakalım böyle mi? Böyle. Evet, geçiyorum. Tümleç eksikliği, tamlayıcı eksikliği. Cümlenin ögelerini resmen tekrar ediyoruz. Bir daha onu görmek ve onunla karşılaşmak istemiyorum olmalı burası. Gördünüz mü? Basketbol oynamayı çok severim. Oynamaya diyecek muhtemelen. Bakalım öyle mi? Gerçi altında yazıyor lan. Şuradan doğru bakalım. Basketbol oynamayı çok severim. Her fırsatta basketbol oynamaya. Bakın dedi. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Evet abi, benim en sevdiğim yer etkinlikler. Etkinliklere dikkat edin. Konuyu daha iyi kavramanızı sağlayacak. Şimdi bugünkü işleri sen, yarınki işleri ben hallederim. Bu cümlede diyor öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var mı diyor. Nice soru. Nice. Abi cümleye bak. Bugünkü işleri sen hallet. Hallet. Yarınki işleri ben hallederim. Demek ki buradaki hallederim buraya gelemez. Değil mi? Bugünkü işleri ben hallederim. Yarınki işleri Sen ne diyor la bu? Bugünkü işleri sen hallederim, yarınki işleri ben hallederim diyemiyoruz. O zaman buraya hallet getireceğiz. Şu cümlede senden sonra. Demek ki burada öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Hangi öge? Yüklem eksikliğinden kaynaklanan. Hocam nasıl bunları böyle bir kere de buluyorsunuz? Oğlum ben öğretmen olduğum için öyle. Şaka yapıyorum tabii ki. Çözdükçe sende de olacak. Böyle formda olan LGS öğrencileri Mayıs ayında bu şovları yapıyor. Oturma odasını ben temizledim, temizledim. Yatak odasını da ablam temizledi. Demek ki burada temizledi ifadesi burada temizledim olarak olacak. Yani şu kısma temizledim gelmeli. Öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var mı? Var. Hangi öge eksik? Yüklem. Çocuğun bisikleti yoktu. Yerde oturup öylece ağlıyordu. Ağlayan kim? Çocuk abi. Çocuğun bisikleti yoktu bir cümle. Çocuk yerde öylece oturup ağlıyordu. Burada çocuğun olan şey burada çocuğun olamaz. Çünkü mantıksız olurdu. Peki neden oraya çocuğun getiriyoruz? Oğlum iki tane yüklem var bak burada görüyorsun. Az önce ifade ettim. Bak iki tane yüklem. Biri burada, biri burada. Bu virgülle ayrılmış sıralı bir cümle, doğru mu? Bak virgülle ayrılmış sıralı bir cümle. Demek ki burada öge ortaklıkları var. Şimdi varsa eğer, şimdi diyorum ki hocam ben bu cümleyi normal hayatta kuruyorum. Hiç yanlış gibi durmuyor. İşte diyorum ya zaten fark etmiyoruz biz bunu. Demek ki biz burada öge ortaklığını bileceğiz. Cümleleri kendi içerisinde de mantıklı hale getireceğiz. Genelde de sınavda böyle çıkar. Çocuğun bisikleti yoktu. Çocuk yerde öylece oturup ağlıyordu. Peki buradaki çocuk hangi öge? Yani öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var mı? Var. Peki hangi öge? Ağlayan kim? Soruyu böyle soruyoruz. Cümlenin ögeleri konusuna gittim abi. Kim ağlıyordu diye sormuyorum. Ağlayan kim? Ögeler videomu kesin izle abi izlemediysen. Çocuk. Sonra gel bu videoyu bir daha izle. Özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Şimdi 4, 5 ve 6'yı sen yapıyorsun. Hepsini ben niye yapayım ki abi? Ne lan bu özel ders gibi? Otur yap. Hadi bakalım. Cevabı da yorumlara yaz. İzleyip izlemediğini göreyim. Hadi gelin şuradan da iki tane örnek yapalım. Daha iyi öğrendiğimizi pekiştirmiş olalım. Dedem tecrübelerini bizimle paylaşır, değer verir. Aha değer verir. Kime değer verir? Bizimle. O zaman şuraya bize gelse nasıl olur? Olur. O zaman buraya ne yazacağız abi? Düzeltilmiş haline. Dedem tecrübelerini bizimle paylaşır, virgül. Bize değer verir. Bizimle bize. Ya da çok zorlayacak olursak dedem tecrübelerini bizimle paylaşır, virgül, tecrübelerine değer verir. Yani kendi tecrübelerine değer verir gibi bir anlam da çıkabilir. Ama tabii bu zorlama bir anlam. Muhtemelen kastettiği ilk söylediğim şey, tamam mı? Sonrasında hocam şu anlamda çıkıyor mu diye sormayın diye bu anlamı çıktığını da görüp söyledim. Mükemmel sol ayağımla.
Müthiş sol ayağımdan yapıştırdım.
Evet, ikinci örnek. Teknesini çok sever, sürekli ilgilenir. Abi neyle sürekli ilgileniyor? Teknesiyle. O zaman teknesini çok sever, teknesini sürekli ilgilenir anlamsız. Buraya ne gelecek? Teknesiyle ifadesi gelecek. Şöyle yazalım, Osman Hoca hiç yazmadı demeyin. Teknesiyle sürekli ilgilenir. Şimdi burada anlatım bozukluğunun nedenleri var. Abi bize değer verir. Kime? Bize. Kime sorusu neyin cevabını veriyordu? Yer tamlayıcısı. O zaman burada yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var.
Ne ile ilgilenir? Teknesiyle. Ne ile kim ile soruları neyi bulduruyor? Zarf tamlayıcısını sorduruyor. Burada da zarf tamlayıcısı var. Siz de şunu yapıyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. Buyurunuz. Abi öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna baktık, gördük. Şimdi de uyumluluklarına bakacağız. Özne yüklem kendi arasında uyumlu mu, uyumsuz mu? Bunlar da böyle kulağa tırmalar. Ha burada anlatım bozukluğu vardı dersin. Hadi gelin örneklerden şöyle hızlıca bir bakalım. Buyur abi, direkt örneğe gidelim. Kişi bakımından uyumsuzluklar olabilir mi? Olabilir. Ben ve Kerim piyano çalmayı öğrendi. Mantıklı mı? Değil. Kulağına zaten senin de tırmalıyor. Ben ve Kerim ne demesi lazım? Piyano çalmayı öğrendik. Doğru olan bu. Şimdi hiç şuradaki yanlışı doğruyu görmeyin, tamam mı? Sadece cümleleri okuyorum. Tanıma da bakmayın. Fatih ve sen ne güzel yakışırlar İstanbul'a mı mantıklı? Fatih ve sen ne güzel yakışırsınız İstanbul'a mı mantıklı? Hocam kesinlikle bu daha mantıklı diyorsunuz. Ama bunun hangi anlatım bozukluğuna girdiğimi bulamıyorum diyorsunuz. O da sorularla olacak. Soru çekim videoları vesaire hep yapacağız. Takip et baba, oturacak yavaş yavaş. Evet, olumluluk ve olumsuzluk bakımından var. Hiç kimse bizi umursuyor olur mu? Olmaz. Bakın saçma. Hiç kimse bizi umursamıyor demesi lazım. Hepimiz eğlenmeyi sevmeyiz. Bunu olumlu yaparsa düzeltir. Hepimiz eğlenmeyi severiz gibi. Ya da bak buradaki hepimizi kullanmayacak o zaman. Diyecek ki buraya hiçbirimiz eğlenmeyi sevmeyiz dese bak bu da doğru olur. Ama hepimizi kullanıyorsa sonunu nasıl bitirmesi lazım? İşte tam olarak bu örnekteki gibi bitirmesi lazım. Herkes senden bahsetmedi den ziyade hiç kimse senden bahsetmedi demek daha doğru olur. Örnekleri arada bir okursanız bu ne demek oluyor? Videoyu arada bir izlerseniz anlatım bozukluğundan yanlış yapmazsınız. Demek ki neymiş? Baktınız denemelerde anlatım bozukluğundan yanlış yapmaya başladınız abi. Ne yapıyorsunuz? Benim Osman hocam gelmiş diyorsunuz. Hemen geliyorsun baba, benim videoları bir kere daha izliyorsun. İnşallah sorun halloluyor. Evet, tekillik çoğulluk bakımından uyumsuzluk var. Buraya dikkat edin. Burası birazcık önemli. Özne insansa ve çoğulsa, bakın özne bir insansa ve çoğulsa ne yapıyoruz? İnsanlar. Yüklem dediğimiz şey abi. Tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Arıyor, arıyorlar. Gördünüz mü? Bakın. Şu ikisine bir bakın. Bunlar doğru. Özne neyse, insansa ve çoğulsa. Bakın insanlar almış, insanlar almış. Yüklem tekil de olabiliyor, çoğul da, tamam mı? Bak burayı not alın ha. Özne insan dışında bir varlıksa, mesela sokak köpekleri ve çoğulsa diyor. Çoğul mu çoğullar almış. Abi yüklem tekil olacak. Bakın havladılar diyor. Mesela bunu çok yapıyor. Sokak köpekleri sabaha kadar durmadan havladılar. Hayır, havladı diyeceğiz. Hocam peki bu bize ne kazandıracak hayatımızda? Ne öğreneceğiz? Ne bileyim oğlum, LGS'de soruyorlar işte. Çalışın. Aha bir madde daha. Diyor ki özne diyor çoğul ve kişileştirilen bir varlıksa diyor. Özne çoğul ve kişileştirilen bir varlık. Özneler çoğul mu? Çoğul. Karıncalar karıncalar. Kişileştirilmiş mi? Karınca dertleşir mi la?
Dertleşmez. Demek ki ne yapmış? Karıncaları kişileştirmiş. O zaman yüklem tekil de çoğul da olabilir. Demek ki baba işin içine insan giriyorsa demek ki biz burada şikayetçiler de diyebiliriz. Şikayetçi diye de bırakabiliriz. Özne bir topluluk ismi ise yüklem tekil olacak. Takımımız kazandılar yok. Takımımız kazandı. Bak takımımız galibiyeti kovalıyor. Ekipler sahaya indiler değil, indi. Bu diğerlerinde sorularda, denemelerde karşılaşabilirsiniz. Yani LGS'de bu tarz bir bilgi sınavda gelir mi? Bakın gelme ihtimali var. Gelmez dersem olmaz. Ancak tanımlarla ezber yapıp diğerlerini unutacak kadar çok bilgi sahibi olmayın. Araya gelin, şu ikisini okuyun. Sorularda karşınıza çıkarsa da yapın. Ne dedim? Bakın diğerleri gibi bunları böyle ön planda tutmayın. Diğerlerini çok iyi bileceksin. Bunları da okuyacaksın abi. Ezberlemene gerek yok. Yani 2 tane şeyi ezberletiyorum sana ya da 3 tane ama gidip 5 tane 6 tane ezberle demiyorum. Çünkü daha çok oralardan gelir muhtemelen diyorum. Bu buralardan kesin gelmeyecek demek değil. Ama okuyacağız, bileceğiz, göreceğiz mi? Evet. Bakın ne diyor mesela örnekte? Herkes bilip bilmeden konuşuyorlar olmaz. Konuşur olacak. Bazıları doğruyu söylemiyorlar olmaz. Bazıları doğruları söylemiyor dememiz lazım. Tanımla yine boğmadım seni. Bak örnek üzerinden aklında kalsın istedim. Saygı duyduğumuz şeylere bakın. Vali beyler geldiler efendim. Bakın doğru, sıkıntı yok. Avukat hanım çay istediler. Olur, sıkıntı yok. Bakın bunları hep kullanmış, tamam mı? Burada larlar kullanmamış, burada kullanmış. Oluyor. Sıkıntı yok. Dediğim gibi az önceki söylediklerime odaklan. Abi eklerin yanlış kullanımı var. Yine kulak tırmalayacak. Ezberlemenize gerek yok bunları. Size geldiğimizin çok yararı oldu. Bak saçma değil mi abi? Size gelmemizin yararı oldu diyeceğiz. Bitti. Çatı uyumsuzluğu var. Fiilde çatı konusuna geçtik. Bunları da öğrendiniz. Hocam işte fiilde çatı neydi hatırlayamadım. Abi gidiyorsun hemen fiilde çatı videomu izliyorsun geliyorsun. Düzenli çalışarak bu sınav kazanıldı. Abi etkenlik edilgenliğe dikkat etmen lazım. Bak düzenli çalışarak bu sınav kazanıldı dersen olmuyor. Düzenli çalışılarak edilgen yaptım burayı. Bu sınav kazanıldı dersem oluyor. Yani edilgenliği ne yaptım? Sağlamlaştırdım. Evet baba, sıra geldi tamlama yanlışlığına. Genellikle isim ve sıfat tamlamalarının aynı tamlamana tamlanan, anladınız siz onu. Ne demek istiyor baba? Şöyle diyor. Mesela devlet ve özel okullara soruşturmalar başladı diye bir cümle yazsam mesela buraya, tamam mı? Cümlemiz bu olsun. Sadece ilgili kısmı yazdım. Şimdi ben aslında burada bir tamlama görüyor muyum? Görüyorum, tamam mı? Bu tamlamayı şöyle yapmam lazım. Bakın devlet okullara, özel okullara. Tamlama bu. Tamlanan diyoruz biz buna. Tamlanan. Özel okullara oldu. Ama devlet okullara olmaz. Devlet okullarına dememiz lazım buraya. Devlet okullarına ve özel okullara soruşturma başlatıldı. Bak gördünüz mü? Şimdi daha iyi oldu tamlama. Bakalım örneklere, buna benzer bir şey var mı? Kaza yerinde birçok polis ve askeri araç geldi. Araç nasıl araç? Askeri araç. Polis araç olur mu? Olmaz. Polis aracı ve askeri araç gelmişti dersek olur. Şimdi diğer örneğe bakalım.
İlimiz kültürel etkinlikler ve sanat etkinlikleri yönüyle başarılıdır. Aha bak çok güzel oldu burada. Ne etkinlikleri? Sanat etkinlikleri. Tamlama oldu mu? Oldu. Peki buraya ne koymamız lazım? Kültürel etkinlikleri diyemeyiz. Anlatım bozukluğu olur. İlimiz kültürel etkinlikler ve sanat etkinlikleri yönüyle başarılıdır dersek doğru olur. Bağlaçla ilgili olanlar da var. Üst komşumuz çok iyidir fakat çok hoşgörülüdür. İki tane olumlu kullanamazsın abi. Fakat diyorsun çünkü. Tamam mı? Ama fakat cümleyi olumsuzken olumluya, olumluyken olumsuza çevirir. Üst komşumuz çok iyidir ve çok hoşgörülüdür olur. Bağlaç yerinde kullanılmıştır. Ek fiil eksikliği de vardır. Fatma çalışkan ama zeki değildir. Fatma çalışkandır ama zeki değildir demesi lazım. Mantığı kavrayın. Yanlış kulağınızı tırmalar. Doğru ise içinizi rahatlatır. Alın size benden günün bilgisi. Şimdi bu bilgiyi alıp ne yapıyorsanız yapın. Hadi gelin bir örnek. O kadar yapmışız. Gelin de istifade edelim. Aşağıdaki cümlelerde anlatım bozukluğunun olup olmadığını karşısında belirtiniz.
Tabii efendim.
İşlerime başlamadan önce mutlaka çayla kurabiye yerim.
İki bardak su içerim. Ondan sonra bir yatarım. 7.30 ajansını dinlerim.
Aynen abi, çayı yerim. Aynen aynen. Demek ki burada anlatım bozukluğu var. Ne demesi lazım? İşlerime başlamadan önce mutlaka çay içerim, virgül kurabiye yerim diyebilir mesela. Demek ki içmek yüklem burada yok. Yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var burada. Çiçekler sulanınca tomurcuk açarlar. Neydi? İnsan dışı varlıklar ne yapıyordu? Çoğulsa burada tekil oluyordu. Bunu da buradan alıyoruz, siliyoruz. Anlatım bozukluğu var mı? Tabii ki. Evet, diğerine bakalım. Değerlerimizi korumalı ve yaşatmalıyız. Neyi yaşatmalıyız? Değerlerimizi, onları. Bir sıkıntı yok. Demek ki burada anlatım bozukluğu yok. Hadi bakalım şu ikisini de siz yapıyorsunuz. Şimdi bir iki tane de soru çözeyim de yok efendim Osman Hoca soru çözmedi de yok ben işte anlamadım da bilmem neydi falan demeyin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklı anlatım bozukluğu vardır? Hülya'nın annesi Hülya'ya sarıldı ve doyasıya öptü. Kimi? Hülya'yı öptü. Buraya Hülya'yı gelmesi lazım. Peki özne yüklem ilişkisinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu mu var? Hayır. Hülya'yı doyasıya öptü. Hülya'yı kimi doyasıya öptü? Kimi? Hülya'yı. Nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var abi. Özne yüklem değil. Umut'a sevgiyle muamele ediyor. Umut'u üzmüyordu. Burada Umut'a olan burada Umut'u şeklinde olacak. Dolayısıyla burada da kimi üzmüyordu? Umut'u, nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Kuş cıvıltıları her yerden duyuluyorlar. Kuş cıvıltıları, cıvıltılar, larlar kullanmış. Duyuluyorlar, bir larlar da burada kullanmış. Bunlar insan olsaydı olabilirdi ama değil. Ben sütlacı severim.
Kesin öyledir. Birazdan göreceğiz. Şöyle severim yazalım. Kerem de elmalı pastayı çok sever. Ben sütlacı sever. Kerem de elmalı pastayı çok sever. Olur mu? Olmaz. Kulağı tırmaladı. Burada da yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Doğru cevap C. Evet, yeni soru. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde öge eksikliğinden kaynaklanan, öge eksikliği abi. Az önce bulduğumuz vardı ya, onlara benzeyen. Şıklara falan bakmıyorum. Umurumda değil. Mesela sondan başlayayım. Babalarını üzmezler. Ara sıra sürpriz yaparlar. Kime yaparlar? Bak demek ki buraya bir şey gelecek. Virgül varsa zaten sonrasına bir şey gelecek mi gelmeyecek mi? Ben hemen bir delleniyorum abi. Babalarını üzmezler. Ara sıra sürpriz yaparlar. Kime? Babalarına. Buraya babalarına yazacağız, tamam mı? Şimdi o zaman burada dolaylı tümleç eksikliğinden, yani öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. 4 kesin olacak. Ben ve Yasemin bugün sinemaya gidecekler. Hadi oradan. Gideceğiz demesi lazım.
Tamamdır old money kızı.
Patlamanın gerçekleştiği yere askeri ve polis güçleri. Askeri güçleri ve polis güçleri olur mu? Olmaz. Öge eksikliği değil, tamlama yanlışlığı var. Buraya askeri güçler ve polis güçleri demesi lazım. Buraya güçleri olarak gelen, yani şu tamlamanın polis güçleri okey. Bu güzel bir tamlama. Ama askeri güçleri olmaz. Askeri güçler dememiz lazım, tamam mı? Tamlama yanlışlığı var burada. Bu da gider baba. Elveda. Dergideki eksikler giderilecek ve dergi yarın yayına girecek. Demek ki buraya ne gelecek? Dergi gelecek. Dergi yayına girecek olan. Burada dergideki olan şey buraya dergi olarak gelecek. Öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var mı? Var. Hangi öge eksik? Özne eksik. Cevabımız 1 ve 4 oldu. Bursa doğru yanıt. Hadi bakalım Demet Akalın. Evet abi, final sorusu çözüyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır diyor. Hemen bulalım. Yemekler çok lezzetli ama sohbet iyi değildi. Yemekler çok lezzetliydi ama sohbet iyi değildi demesi lazım. Az önceki örneklerde görmüştük bunu. Anlatım bozukluğu var mı? Var. Sevdiklerimizi... Niye peki geçmedim? Çünkü geçmeyeceğim abi. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim abi.
Vermeyeceğim. Lan benim damar benim.
Oğlum belki hata yapmışımdır. Yani diğerlerine de bir bakayım, emin olayım. Yani soruyu böyle çözün. Bu soruyu yanlış yapıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz annenize babanıza diyorsunuz ki işte benim dikkat hatam vardı. Yok canım, dikkat hatan falan yoktu. Sen bildiğin diğer soruları tembelliğinden okumadın abi. Okuyacaksın o yüzden. Sevdiklerimizi iyi günde kötü günde desteklemeliyiz. İyi günde ve kötü günde problem yok. Her insan hata yapabilir. Aynen öyle. Yani diyoruz ki o yüzden bize kızmayın değil mi hocam? Gerçekleri söylemekten korkmamalıyız. Burada da bir şey yok. Doğru cevap A olacak. Bu iş burada finito. Bir tane de ödüllü soru sorayım madem. Aranızda bu soruyu doğru bilen arkadaşlardan bir tanesine kıymalı börek ısmarlayacağım. Varsa şekliniz soruyu bilmenizi bekleriz. Yemeği buzdolabına koymayı unuttuğu için kokmuştu. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Demek ki buradaki anlatım bozukluğunu bulan arkadaşlarımız ne yapıyor? Söylüyorlar yanıtı. Varsa şekliniz Eyüp Sultan'a bekleriz. İstanbul'dayız. Geliyorsunuz, kıymalı börek yiyoruz ve sizleri uğurluyorum. Neden kıymalı börek? Ne bileyim oğlum, ilk aklıma o geldi. Ucuz, sağlıksız. Belki anneniz izin vermez, gelemezsiniz. Ben yine ödülümü vereyim. Bakalım gelen olursa ısmarlarız. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yok lan, ben böyle veda etmiyorum. Bir saniye, özür dilerim. Evet baba, genele geçtiğimize göre vedamızı buradan edebiliriz. Şimdilik görüşürüz annem. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzelce anladınız mı? Hadi bakalım. Bye. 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 Bye.